Ne dedim? Tantuni yapacağız. Tantuninin en önemli sırrı eti. %99 olarak dana kaburgadan böyle minicik şekilde doğranıyor. Bakın şöyle göstereyim. Zaten etin çok iyi bir bölümü olduğu için hani dana eti tavada pişer mi diye düşünmeyin. En önemli özelliği ne dedim? Kullanacağınız et. Çünkü tamamen etten oluşuyor. Ben içine hiçbir sebze koymuyorum. Onları dışarıda garnitür olarak soğanını, domatesini servis edeceğim. Sadece bu et pişecek. İkinci en önemli noktada kullanacağınız tava. Mümkünse iyi kalite bir saç tavası kullanmanız gerekiyor ki etleriniz eşit ısıda, eşit derecede lokum gibi pişsin. O zaman tavamı alayım. Bugün tava olarak döküm bir tava kullanacağım. Döküm saç tavası olacak bu. Ne dedim? Saç tavası kullanacağım. Döküm bir saç tavası. Bakın bu tavanın bir de şöyle bir özelliği var. Kullanacağınız ekmekleri bu kısmında ısıtabilir. Aynı zamanda tavanın bu yüzeyinde gözleme pişirebilirsiniz. Ben o zaman çok konuşmadan bu tavamla nefis etlerimi bir an önce buluşturmak istiyorum. Saç tavam etlerim için ısınırken bence tantuninin yanında kesinlikle acılı ezme olmalı ve bir de ben haydari çok seviyorum. Bir de haydari yapacağım size. Tam böyle çok kolay bir menüyle misafirlerinizi sanki dışarı götürmüş gibi hissederek ağırlayabilirsiniz. O zaman arkamdan hızlıca acılı ezmenin malzemelerini alacağım. Onun için de size böyle ufak tefek bir iki püf noktası vereceğim. Önce ne dedim? Sosumu yapacağım. Peki bu sosta ne olacak? Biber salçası, nar ekşisi, arzu edenler sarımsağı sosun içine de koyabilir, salatayla da doğrayabilir. Sence hangisini yapalım Baran? Sosta mı olsun, salatada mı olsun? Sosta. Tamam, bunu da içine rendeleyeceğiz. Eğer sosa koyacaksanız rendeleyeceksiniz. Pul biberim var, zeytinyağı ve tabii ki bir adet de limona ihtiyacım var. Limonu da aldım geldim. İlk olarak işe neyle başlıyoruz? Adım adım size göstermek istiyorum. Ayrı bir kabın içine sosumu hazırlıyorum. Biber salçamı aldım. Bu arada bu bol ekşili olur, bilginiz olsun. Nar ekşisini koydum. Ben dediğim gibi burada biraz böyle kafama göre takılıyorum. Ama tüm tarif hem ekrana yansıyor hem de YouTube Gülşahça Lezzetler ve aynı zamanda eş zamanlı olarak Instagram için gülşahşen.com.tr'den tüm sorularınızı bana sorabilir ve aynı zamanda tabii ki tariflere ulaşabilirsiniz.
Hemen limonumu sıkmadan tavamı kontrol edeyim. Tavamın içine yağımı ekliyorum. Bunda da biraz yağ ihtiyacınız var ya da ben öyle seviyorum. Ve etlerimi koyuyorum. Bakın bu sesi duymanız gerekiyor. Döküm tavaların sapları da ısınır, bilginiz olsun. Kullanırken bir mutfak havlusu, fırın eldiveni, hangisini arzu ediyorsanız kullanabilirsiniz. Buna son olarak su ekleyeceğiz birazcık. Ve aynı zamanda da ben çok sevdiğim için kapanış yaparken tereyağı ilave edeceğim. Etlerimi bu şekilde bırakıyorum. Geri döndüm sosuma. Pul biberimi, nar ekşimi ekledim. Hemen limon suyunu sıkıyorum. Tam bir adet limonun suyunu sıkacağım. Yine her zaman olduğu gibi elimi sıkacak olarak kullanıyorum. Şimdi Baran istediği için sarımsak bir adet rendenin ince kısmıyla içine rendeliyorum. Sert kabuklarını almayacağım. Bunu önce güzelce şöyle biraz çırpıyorum. Hem bir rengi, kıvamı da görün istiyorum. Acılı ezmenin sosunda kesinlikle güzel bir biber salçası kullanın. Ben biraz malzemelere bakarak tuz ekliyorum. Yine kendim çok sevdiğim için hafif karabiber ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Yavaş yavaş kalan pul biberimi de ekliyorum. Dediğim gibi acı olacak. Şimdi bunun içine zeytinyağı ilave ediyoruz. Bu arada etlerim de nasıl oluyor ama bir yandan onlara da bakın. Bence bu kadar zeytinyağı yeter. Sosum hazır. Hemen bunu arkaya alacağım. Sıra geldi içine koyacağım malzemelere. 3 adet domatesim var. Domatesin içindeki çekirdekleri de almanız gerekiyor. Ben genelde şöyle yaparım. Küçük bir bıçakla önce dilimlerim. Bence böyle daha kolay oluyor. Sonra hemen içlerini hızlı bir şekilde alırım. Kaşıkla da yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, eliniz nasıl alışıksa. Bunu peki sizce neden alıyorum? Çok fazla sulandırmasın diye. Peki ben bunları atar mıyım? Kesinlikle hayır. Sizce ne yapacağım bunlardan? Güzel bir menemen. Hatta yarın sabah çekime geldiğimde yapabilirim.
Yine hızlı bir şekilde bütün çekirdekleri alıyorum. Tam olarak 3 tane domatesi de aynen bu şekilde hazırlayacağım. Bütün domates çekirdeklerini kesme tahtasındaki sularıyla beraber ayrı bir karıştırma kabına aldım. Unutmayın, mutfakta hiçbir malzemeyi israf etmiyoruz. Hemen etlerime bakıyorum. Yavaş yavaş olmaya başladılar. İyice kendi suyunu çeksin, biraz su ekleyeceğim içine. Sonra baharatları ve hazır olacak. Buna artık suyunu ilave edebilirim. Bir çay bardağı kadar su koydum. Şimdi isteğim bunu da çekmesi. Hemen hızlı hızlı, yine çok sevdiğim bir yemek olduğu için yaparken çok heyecanlandım. Peki şimdi ne yapacağım? İçini çıkarttığım domateslerimi incecik doğruyorum. Bütün çekirdeklerini aldım. Hiç üşenmeyin. Böyle minik minik yapın. Bu arada sosyal medya, yani Instagram için gülşahşen.com.tr'den bana çok soruyorsunuz. Bunu robotta yapabilir miyiz diye. Hani %100 olmaz diyemem, doğru olmaz ama üşenmezseniz bence böyle yapın. Çünkü böyle çok daha güzel oluyor. Eğer robotta yapacaksanız, vaktiniz çok az ise, bu da küçük bir püf noktası olsun sizin için. 4 bıçaklı robot tercih edin. Yani 2 bıçaklılar biraz daha çok ezer ama 4 bıçaklı tercih ederseniz ezilme oranı püre gibi olması biraz daha az olur. Ama eğer güzel bir lezzet istiyorsanız kesinlikle benim gibi hiç üşenmeden bunları ince ince doğramanız gerekiyor. Bakın, küçülttüğüm domateslerin de üzerinden tek bıçak darbesiyle şöyle detaylı göstereyim, geçiyorum. Aynı bu şekilde. Gayet detaylı anlatmaya özen gösteriyorum. Çünkü bizi izleyip ilk defa mutfağa girenler var ve onlar bize çok teşekkür ediyorlar. Bilenler belki biraz sıkılıyordur biz anlatırken ama bu program herkes için, herkes yemek yapsın diye. O sebeple bütün detayı gösteriyorum. Peki şimdi sırada ne var? Taze soğanım, 2-3 yeşil biberim ve maydanoz. Hızlıca bunları da kıyacağım. Taze soğanların beyaz kısımlarına şöyle bakın bir çizgi atıyorum. Tam açmıyorum ki rahat doğrayabileyim. Buna da aynısını yaptım. Buna da böyle sert kabuklar varsa arada mutlaka alın. Bu inceymiş zaten. Şimdi iyice sıkıştırdım ve incecik bir şekilde bunları da doğruyorum.
Yine sizin bana dediğiniz gibi doğrama şeklimizin adı neydi? Havalı havalı. Bıçağı hiç kaldırmadan bütün taze soğanları sanki robotta çekilmiş gibi yapıyorum. Taze soğanlarım da hazır. Bunlar da domateslerin yanına gidiyor. Bir yandan da göz ucumla sürekli etlerimi kontrol ediyorum. Hemen önümde şöyle bir önceki çekimden artmış maydanozlarım var. Salata yaparken lütfen siz de bunları kullanın. Ben burada öyle yapıyorum. Hızlıca. Bu maydanozu çok sever. Serviste de üstüne ekleyeceğim. Yine aynı şekilde maydanozlarımı da rendeliyorum. Bunları da üstünden geçerek inceltiyorum. Bakın aynen böyle görünmeleri gerekiyor. Şimdi bunlar da karıştırma kabına gidiyor. Ben normalde içine sarımsak koyacaktım ama Baran istemediği için sosa ekledik. Sarımsaklarım burada kalsın. Şimdi hızlı bir şekilde hemen biberlerimi ikiye bölüyorum. Acı biber kullanıyorum. Bilginiz olsun. Sivri biber diye geçiyor. Ama şahsi fikrimi söyleyeyim. Ben geçen hafta pazarda gördüm. Varsa kıl biber alın, çok daha güzel oluyor. Biberlerimin de çekirdeklerini çıkarıyorum. Mümkün olduğunca almaya çalışın. Aslında bu sağlık açısından çok doğru değil. Çünkü bütün faydalı çekirdekleri alıyoruz. Ama birazcık görüntü kirliliği yapıyor. Bunları da yine küçük doğramak için önce inceltiyorum. Kalın kısımlarını aldım. Tekrar bir bıçak darbesiyle incecik yapıyorum. Bütün biberlerimi bir araya getirdim ve mümkün olduğunca sıkı tutuyorum. Yine bunları da ince ince doğruyorum. Şöyle birkaç darbeyle yine onların da üstünden geçiyorum. Biberlerim de hazır. Hemen onları da karıştırma kabına aldım. Maydanozu sakın unutmayın. Ne kadar bol olursa o kadar güzel olacak. Şimdi bu önümde dursun. Arkadan sosumu alıyorum. Sosumu aynen şu şekilde bütün salatanın üzerine döküyorum. Bıçakta kalan biberleri de alalım. Onların günahı ne? Şimdi hepsini karıştırıyorum. Bakın aynen böyle görünmesi gerekiyor. Beklerken de bir tık sulanacak. Oldu mu? Gerçek görüntüsüne uygun mu bayan? Evet diyor. Tamam. Şimdi bunu hemen buzdolabına alacağım. Etim de olmak üzere o zaman hızlı bir şekilde daha önce yemediğiniz, burada belki biraz benzerini yapmış olabilirim ama bu tarifi kesinlikle not edin. Haydari yapmak istiyorum.
Şimdi etim oldu olacak. Hadi o süre içinde dedim güzel de bir haydari yapalım. Hep mezelerde söylediğim bir şey var yoğurtla ilgili, o neydi? Ne kadar süzme yoğurt, ev yoğurdu, normal yoğurt kullanıyorsanız bir diğeri eşit olacak. Yani bir kase ev yoğurdu koydum, bir kase süzme yoğurt. Bunları güzelce çırpıyorsunuz. Aynen bu şekilde. Pürüzsüz bir hal alması gerekiyor. Şimdi içine bir diş sarımsak, olmazsa olmazımız. Hemen ekliyorum. Bu arada etimden çok güzel sesler gelmeye başladı. Bakalım ne durumda. Bakın ne kadar güzel olmuş. Bence bir tane de yumuşaklık testi yapalım. Şuradan bir tane alalım. Lokum gibi. Bunda kesinlikle tavanın etkisi çok büyük. Şimdi içine kendim çok sevdiğim için, lezzeti arttırmak istediğim için tereyağı ekledim. Bu kendi halinde erirken haydariyi yapalım. Haydari içinde yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar tereyağına ihtiyacım var. Peki bu tereyağını nasıl kullanacağım? 2 yemek kaşığı tereyağını sos tavama alıyorum. Ocağın küçük gözüne şöyle sıkıştırıyorum hemen. Çok kızdırmayacaksınız çünkü yoğurtla buluşturacağım, unutmayın. Şimdi burası hazır. İçine ne koyacağız? Peynir. İstediğiniz güzel böyle ezine peynirini içine ufalayın. Ben çok seviyorum. İnanılmaz oluyor. Bilginiz olsun. Şöyle gözünüzle bakın. Yalnız sakın peynir tadı yoğurdun önüne geçmesin. Ben göz kararı ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Aynen böyle görünmeli işte. Bakın tereyağım tam erimeden aldım. İçine nane ekliyorum. Bunu tekrar ocağa koymayacağım. Ocağın altı kapalı. Şöyle birazcık daha kuru nane ekleyelim. Şurada birkaç saniye dinlenecek. Hemen bir yandan bakıyorum ki etlerim harika görünüyor. Buna baharat olarak hiçbir şey eklemedim. Peki ne ekleyeceğim? Kesinlikle bol miktarda kırmızı toz biber. Bu arada Antep'teki dostuma çok teşekkür ediyorum. Bana salçalar, böyle biberler gönderiyor. Harika. Bence bu kadar yeterli. Şu an nasıl görünüyor arkadaşlar bilmiyorum. Ama birazdan göstereceğim. Haydarimin içine de tereyağımı ekledim.
Hemen son bir kere karıştırıyorum. Bence gerçek haydari böyle olur. Burada iki tane soğan duruyor. Onları da hızlıca doğrayacağım içine koymak için. Hani evde yaparız ya piyazlık, işte öyle olacak. Benim haydarim de hazır. Şimdi geldim lavaşımla etimin başına. Hemen lavaşı batırıyorum. Şöyle bastırıyorum. Peki detaylar mı? Hepsi reklamlardan sonra. Bu harika lezzetleri kaçırmak istemiyorsanız bizden ayrılmayın. Ne demiştim? Reklamlardan sonra işte aynen böyle görünecek. Bunu hemen servis tabağıma alıyorum. Ocağımın altını artık kapatabilirim. Yine döküm tavam çok sıcak. Şöyle mis gibi olan etlerimden şöyle içine koyuyorum. Ne kadar isterseniz o kadar doldurabilirsiniz. Çünkü burası sizin mutfağınız. Hani gramaj probleminiz yok ama yağından mutlaka alın. İçine bahsettiğim gibi soğanımı koyuyorum. İyice yayın böyle. Ben domates de çok severim. Üzerine birkaç parça domates ekliyorum. Biraz da tabii ki maydanoz. Şimdi bunu saracağım. Benim lavaşım biraz küçük. Daha incelerinden alırsanız daha güzel olur. Normalde şu şekilde servis edilir. Durursa ben de yapayım. Evet, oldu. Hemen bir tanesi burada dursun. Şimdi ikinciyi sarmak istiyorum. Yine aynı şekilde hazırsanız batırıyorum. Şimdi yine hazır mısınız? Bu da ikincisi. Bakın aynen böyle olacak. Koydum. Yine etimden alıyorum. Yufkacılarda böyle tantunilik lavaşlar satılır. Siz onlardan tercih edin. Biz çekime çok erken saatte başladığımız için marketteki hazır paketlilerden aldık. O sebeple onlar kadar yumuşak değil. Yine yayıyorum. Kesinlikle maydanoz. Böyle biraz uçlarından yaparken dökülmesi gerekiyor. Sonra böyle çevireceğim. Bunları arka arkaya koyalım. Peki ben bu tabağı bu şekilde bırakır mıyım? Hayır. Hemen ortasına hazırladığım soğanlardan bolca koyuyorum. Üstüne kesinlikle maydanoz döküyorum. Ve son bir şey daha yapabilir miyim müsaadenizle? Ne olur bana kızmayın izlerken. Şu yağdan alıyorum. Etiyle beraber.
Bakın üstüne de gezdireceğim. İşte bu kadar.